Arkadaşlar merhaba, hoş geldiniz. Dik ve özel üçgenler serisinin 4 numaralı testini, mavi testlerin ilkini çözeceğiz. Hemen soruya giriş yaptım. 4 santimetre karelik alan burası. Bakın santimetre kare. Yani burası uzunluk değil. Burası alan. Ve bunun kare olduğunu söylediğine göre bir kenarın 2 olması lazım ki 2 çarpı 2'den 4'lük alan gelebilsin. Bunu bu şekilde anladık. Burada eş karelerden oluştuğunu söylüyor arkadaşlar. Eş karelerden ne demek? Yani bunun kareleri, bunun kareleri, bunun da içindeki karelerin hepsinin bir kenarın 2 olduğu anlamına geliyor. O halde sana düşen buradaki kareleri 2, 4, 6, 8, 10 diye saymak. Yani buranın toplam uzunluğu 10 birim olmuştur. 2, 4, 6 burası 8 olmuştur. Burası da 2, 4, 6 olmuştur. 2, 4, 6. 3 tane var değil mi arkadaşım? Doğru. Peki şöyle bir şey yapabilir miyiz biz? 90'ı vermese 3, 4, 5 diye bir üçgen olsa 90'ı kendimiz verebiliyor muyuz? Evet, verebiliyoruz. Yani nasıl ki 90 olduğunda, şurayı sileceğim. 90 olduğunda sen buraya 5 diyebiliyorsan tersi de geçerlidir. 5 olduğunda da 90 diyebilirsin. Yani Pisagor'u sağlayan özel bir üçgenin varsa diklik senden gelebilir. Ama şu 5 olmasaydı, fazla sildik. 3, 4 olsaydı hem 90'ı hem 5'i sen veremezdin. Bunu iyi anladığını düşünerekten devam ediyorum. Şu anda burada neyi ispatlamış öğrenci? 6, 8, 10'dan buranın 90 olduğunu ispatlayabildi. 1. Bu 90'ı gördüğüne göre 6'nın karesi artı 8'in karesi eşittir 10'un karesi Pisagor'un da söylemiş oldu değil mi? Gel aşağıya bir bakalım. Etkinlikten hangi sonuçları çıkarabilir diyor. Tabii ki de 6'nın karesi, 8'in karesi, 10'un karesi Pisagor'u ispatlamış oldu. DE diktir EC diyor. Gel bakalım DE ile EC'nin dikliği neresiymiş? DE burası, EC burası. Dik olmuşlar mı? Evet, dik olmuşlar. Dolayısıyla ne yapacaksın? Şuraya dik atacaksın. 30 derecelik bir açı. CDE. Gel son olarak ona da bakalım. C, D, E. Hangi açı? Şu açı. 30 derece. Arkadaşım buraya 30 olmaz. 30 60 90'ın özelliği şu. 90'ın karşısında 10 varsa 30'un karşısında yarısı olması lazım. 10'un yarısı 5, 6 değil. Burası 30 derece olamayacaktır. Dolayısıyla bu etkinliğin içerisinden çıkarılabilecek sadece 1 ve 2 olabilir. O yüzden geçiyorum arkadaşlar. 2 numaralı kibrit kutusu sorusuna geliyorum. Üst yüzünün dikdörtgen olduğunu söylüyor. Kibrit kutusundan bahsediyor. 14'ü ve 7 kök 5'i veriyor. Evet. 3 boyutlu bir kibrit kutumuz var. Burası 90 derecedir. Farklı bir perspektiften bakış olduğu için böyle. 90 değilmiş gibi dursa da burası 90. Kibrit kutusu sonuçta değil mi? Şimdi sen ne yapabilirsin? Burayı Pisagor'dan bulabilirsin değil mi? Evet, bunu bulabilirsin. Bunu bulmak için işlem yapmana çok da gerek yok. Bak ben birçok testte söyledim, yine söylüyorum. Eğer elimizde bir tane değer varsa 7. Bunun iki katı olan bir değer daha varsa 14, 7, 14 birbirinin iki katı olduğuna göre küçük sayıyı yazıp yanına kök 5 koyabilirsin. Bu kısa Pisagor'dur. Bunu bu şekilde yapabilirsin. Bunun detaylarından bahsettim. Niye? Mesela şöyle düşün. Burası 1 olsa, burası 2 olsa 1 ile 2'yi Pisagor etsen 2'nin karesi 4 gelir. 1'in karesi de 1 gelir. 4 artı 1'den kök 5 olacaktır. Ve sen buranın kök 5 olduğunu anladığına göre ispatını görmüş oldun. Nereden geldiğini bilmiş oldun.
O halde 14 varsa burası 7 olsun ki bunlar birbirinin iki katı olsun ki 7 kök 5 gelebilsin. Yani şimdi ben bunu bu şekilde söylüyorum ama bazı öğrenciler beni yanlış anlıyorlar. Şöyle 14, şöyle 7 olsa olmaz mesela arkadaşım bak. Bu 90'ın karşısına gelmeyecek. Dik kenara gelecek. 7 14 böyle olacak değil mi? Tamam. Devam edebiliriz. Bu arada devam edeceğim ama soruyu bölmek de çok da istemedim ama bunu devam ettirebilirsin. Mesela 1K 3K gibi de düşünebilirsin. Birbirinin kaç katı şu anda? 3 katı. Peki 1 ve 3 olduğunda Pisagor ne getirir? Bunun karesi 9. Bunun karesi 1. Ne yaptı? 10 geldi. Yani 1'e 3 olduğunda da kök 10 katı geliyormuş. Sen bunu böyle devam ettirebilirsin. 1'e 3. Mesela şöyle düşün. 3, 3 katı kaç? 9. Şu anda birbirinin 3 katı mı? Evet. Kaç katı olacaktı? Kök 10 katı. Küçük olan 3'ü yaz. Kök 10 katının yanına koy. Böyle devam edebilir bu. 1'e 2 katı, 1'e 3 katı. Bu şekilde bunu devam ettirebilirsin sen. Şuraya ne buldun? 7 buldun. 14 neresi? Buradan buraya olan mesafe. Peki burası 90 mıydı? Evet. Şimdi soruda ne diyor bak. Kibrit kutusu AB tarafından. AB tarafı neresi? Burası. AB tarafından kaç birim açılırsa. Şöyle bir açılması isteniyor bu kibrit kutusunun. Bu açılmayı ne kadar gerçekleştirirsen diyor. Yani x kadar açarsan A üssü C 25 olacakmış. Evet, burası 25 santim olacakmış. Şimdi sen özel üçgeni bilen öğrencisin. 7'yi gördün. 25'i gördün. 7 ile 25'i görünce evet 7, 24, 25 olmalı diyeceksin. 14 zaten varsa 10 da burada olmalıdır. 10 artı 14 24'ü ancak bulabilir. Yani Pisagor'u sağlaması için x'in ne gelmesi lazımmış? 10 gelmesi lazımmış. Bu arada takılma, bu 7'yi, 14'ü ve 7 kök 5'i kısa yoldan göremezsen en fazla ne yapacaksın? 7'nin olduğu yere bir y diyeceksin. 14'ün karesi artı y kare eşittir 7 kök 5'in karesi deyip Pisagor işlemini yapacaksın. Ama önermiyorum. Yani bu söylediğimi lütfen yapmaya çalış. Birbirinin iki katı olan dik kenar gördüğünde kök 5 katını 90'ın karşısına yapıştır yani. Yani senin de hoşuna gitmez. Şöyle düşün mesela. Burası 12, burası 24. Pisagor yapmayı sever misin? İstemez kimse. Büyük sayılar bunlar. 12 ve 24 birbirinin kaç katı mesela? 2 katı. Küçük olanı yaz, yanına kök 5 koy. Bu kadar basit bir olay aslında bu. Umarım anlaşılmıştır. Derdimi anlatabilmişimdir. 2 numaralı sorumuz güzeldi. Soruyu ne yapıyoruz? Geçiyoruz. Birbirine uzaklığı 22 santim. Yani şuradan tuttum. Şöyle dümdüz çektim. Bu ikisinin arasındaki mesafe iki direk arası 22 olarak veriliyor. Bunu koydum oraya. KL paralel BD. KL'miz neresi? Şurası. Yani buradan buraya kaçmış? Ben bunu böyle yapmak yerine şöyle mi yapsam acaba? Şöyle yol boyu gitsem. Heh, bu şekilde daha iyi olacaktır. KL BD'ye paralel. Hop hop şöyle bir paralel olduğu söylenmiş. Ben de hem yukarıdaki çizgime hem de aşağıya paralel olan ortada bir çizgi daha oluşturdum. Böylece bakayım KL'nin zemine uzaklığı 4. Şöyle indin aşağıya. KL'nin zemine uzaklığı 4. O 4 tabii ki de buraya, tabii ki de buraya. Bak bir bilgiyi buluyorum, her yere götürüyorum. Dikkat ettin mi? Mesela burasını 4 verdi ama ben bunu buraya da alabiliyordum, buraya da alabiliyordum. Taşıyabildiğim kadar taşıyorum. Başka yerlerde de iş görebilir. Yani illa buraya verdi diye burada iş görmeyebilir. Tamam, buraya kadar her şey hazır. A'dan K'ye kadar 10 birim.
Yazdım. A'dan B'ye kadar 10 birim. Neresi? Şurası 10 birim. 4 varsa 10 varsa 6 kalmıştır. İşte çok güzel. 6, 8, 10. Şurası 8 oldu. Peki başka? Bu 6 karşıya da geçer mi? Burayı buldum 6 olarak. Karşıya da 6 dedim o zaman. Tamam 6 isak. Komple şöyle 6 isak nasıl yapacağız bu işi? CD 9. C'den D'ye 9. Ha, bak şimdi dikkat et. Burası 9 mu? 4 vardı. Ne kaldı? 5. Şimdi lazım olur mu bilmem de 6'nın 5'i buradaysa biri de buradadır. İyi gidiyor muyum? Gidiyorum. LC. Şurası CL ne kadarmış bakıyorum. 13 birim. Bunu da veriyor bize. Evet. İşte yine bir tane özel üçgenim var burada. 5, 12, 13'ümüz gelmiş. Şuraya 12'mizi yazalım. Ne diyor? KL uzunluğu nedir? X'imizi istiyor. Bak arkadaşım bulmaca gibi soru yapmış adamlar. 10 numara 5 yıldız. Her yer sayıyla doldu ama hiçbirini denklemle bulmadık. Hepsini güzel güzel bulduk. Kibar kibar bulduk. 8'in üstüne 12'yi ekledim. Kaç yaptı? 20. Hepsi toplam kaç olacak? 22. Ne lazım? 2 lazım. İşte sana burayı soruyor. X kaçtır? KL arası 2'dir. Bu kadar. 3 numaralı güzel soruyu geçtim. Sıradaki soruda şekil 1'de verilen doğrusal bir tane teli sana veriyor. Ortasından 120 derecelik açıyla şu şekilde oluşturduğunu söylüyor. Bak şimdi bu tel 120 derecelik bir açıyla bu şekilde tam ortasından, nerede yazıyor? Burada orta noktasından diyor. Büküldü diyor. O zaman ortasındansa eşittir bu. İkizkenar mıdır? Evet öyle oldu şu anda ortadan büküldüğü için. 120'den geriye 60 kaldı. İkizkenar olduğu için 30'a 30 eşit bölmüşümdür. Ha, 30 30 120 özelliği. Hep söylüyorum. Dik atarak 30 30 120 üçgenini 30 90 60'larla ispatlayabilirsin. Yani bu 40 kök 3'ü 20 kök 3 20 kök 3 bölebilirsin. Oradan devam edebilirsin. Ama ben 30 30 120'nin ezbere bilinmesi gerektiğini düşünüyorum. Çünkü bu üçgenle sık sık karşılaşacaksın. Altıgene gideceksin ileride. Altıgenin içerisinde bir sürü 30 30 120 göreceksin. Her seferinde dik mi atacaksın? Şimdiden tut aklında, işin kolaylaşsın. Mantığını biliyorsun zaten bu işin. Nedir özellik? Kök 3 katıydı. 40 40 buralar o zaman. Şöyle. A, A, A kök 3. Yani 40, 40, 40 kök 3. Sana 40 kök 3'ü verince buralara 40 yazabilirsin. Aksi takdirde de yani diğer türlü de 40'ları verse de 40 kök 3 yazabilirsin. Pratiği bu işin bu. Tamam. O zaman çubuğun toplam boyu 40 buradan 40 buradan ne oldu? 80 oldu. Ne diyor? K2 üssüyle T arası yani şurası 10'muş. Şekil 3'e geldin. 10 santimmiş. Çubuğun toplamı 80'di. 10'unu kullandın. Kaldı mı geriye 70? Gel senle Pisagor yapalım. 10'un karesi artı 70'in karesi eşittir x kare. Hocam biz bu Pisagor'u yapacak mıyız? Yapmayacağız tabii ki de. İşin kolayı var. Sıfırları görmezden gel. Bakma. 1'in karesi artı 7'nin karesi eşittir x kareymiş gibi düşün. Şimdi ne oldu? 10 sayısını 1 olarak düşündüm. Yani 10'da 1'i. 70'i 10'a böl kaç yapar? 7. Yani 10'a böldüm. İşin sonunda çıkan x'i de 10'la çarpacaksın. Olay bitmiş olacak. Bu kadar. 7'nin karesi 49. Bir de buradan 50. Heh. X kare 50. 25 çarpı 2 50 yapar mı?
25 çarpı 2 2. 50 yapar. O zaman bunu kökün dışına çıkaracağız. Çünkü bu x kare sayısıydı. Yaz x kare diye. Şimdi düşün. Karesi 25 yapan sayı o 5. Karesi 2 yapan bir sayı var mı? Yok. O zaman o da kök 2'dir. O zaman şöyle 5 kök 2 bulmuşsundur. Ama cevap 5 kök 2 değil, 10 katı 50 kök 2. Bu da 4 numaralı soruydu. Hemen ne yapıyoruz? 5. soruyla devam ediyoruz. Arka sayfaya geldik. Dik kenar uzunlukları 24 ve 7. 7 ile 24'ü gören öğrenci 7, 24, 25'i biliyordur. Pisagor yapmayacaktır. 10 ve 24'ü gören öğrenciye de ne yazmak düşer? 10, 24, 26 yazmak düşer. Ha? Neden öyle? Evet. 5, 12, 13'ü biliyorsan 2 ile genişlettiğinde 2 kere 5, 10, kere 12, 24 ve 26'yı görürsün. Hemen görmüyor olabilirsin ama soru çözmeye devam edeceksin. Pratik olacaksın. Her şey birdenbire olmaz zaten, değil mi? Heh. 25 ve 26. Bak şimdi B'den E'ye kadar, değil mi? B'den E'ye kadar aynı yerdesin. Sadece ne yapmış biliyor musun? Bu üçgeni buradaki pozisyonundan havaya doğru kaldırmış sen de gördüğün üzere. Ve burada da anlatmış. B noktası etrafında bir miktar döndürülüyor demiş. Söylemiş. Dinliyorsun değil mi? Heh. O zaman ne yapalım? 25 ile 26'yı toplayıp buranın şekil 2 kısmının buranın 51 olduğunu senle bir söyleyelim biz. Şöyle 51. Bu arada Niğdeliyim. Niğde'nin plakası 51. Onu da söylemiş olayım. Biraz boş bir bilgi ama olsun. Devam ediyorum. 24 burası. Üçgeni kaldırdık havaya, burası kısalma uzama yapmaz. Aynı üçgen kalktı ve sonuçta 7 ise 7 hala. Başka 24'ü bulan öğrenci 51'i de bulduysa eğer Pisagor'dan buranın tamamını söyleyebilir. Buranın tamamı lazım bana. Hemen baktım. 24 ile 51 Pisagor yapacak mıyım? Yani zulüm gibi bir şey değil mi? Tabii ki de yapmayacağız değil mi? Şöyle bir 24 diyeceğiz. Böyle bir soru işareti atacağız ve hipotenüsü de 51 geliyormuş. Bir sadeleştirip bakacağız. Böl bunu 3'e, bunu da 3'e böl. Hani 3'e bölündüğü için 3'e bölüm. Daha büyük sayıya bölünseydi 10'a bölerdim. Her ikisi de 3'e bölünebiliyor. Böl 3'e 8, böl 3'e 17. Ne oldu? 8, 15, 17 geldi mi? Geldi. Ama tabii 8, 15, 17 gelmiş olsa da şöyle düşün. 8'in 3 katı 24. 17'nin 3 katı 51. O zaman 15'in 3 katı burası olur. Yani 45. Şöyle yol boyu 45'imiz gelmiştir. Hepsi 45 ise 7 yukarıda kalıyorsa 38 senin olur. O zaman C ile E'nin arası 38 olmuştur. Soru bitmiştir. 5. soruda yine çok güzeldi. Yani hepsi birbirinden güzel, gördün mü? Bu sorular bizi çok iyi yerlere getirir gerçekten de. Evet, uğraşıp gelmek lazım ama biliyorsun. Ne diyor? Bir tane tahterevalliyi bu şekilde yerleştirmiş. 30 derecelik bir açıyı vermiş. Şimdi bak, bu pozisyonun aynısı aşağıda duruyor. Böyle solgun daha vaziyette böyle kesik kesik göstermiş. O 30 dereceyi sen buraya yazacaksın. Ve iki iç bir dışı bileceksin.
Uzun uzun uğraşmayacaksın. Şöyle 30 buradan, 15 buradan. Şu üçgende 45'i yazacaksın. 45, 90, 45 diyeceksin. Bu soruları çözerek geçen sene kendini çok iyi yerlere getiren öğrenciler var. Yani 2023 yılının kitabının soru çözümleri Orijinal Matematik kanalında var. Oradan yorumlara bakabilirsin. İnanılmaz yerlere geldi öğrenciler gerçekten de. Kendine güven, düzenli, disiplinli bir şekilde çalış. Her gün seviyene göre yeni başladıysan günde 15 tane, orta seviyeysen günde 20 tane, daha da iyiysen günde 25 tane falan soru çözebilirsin. Yani ondan da çok öteye geçmek zor, diğer dersleri de düşünmek lazım. Bunu birinci testin doğru açının birin bitiminde konuşmuştum uzun uzun. Yani şu anda bir kendine bir görev oluştur ve o görevi gerçekten yap. Haftada bir kere geometri çalışarak bu işi çok zor yürütürsün. Hani sonradan bakma, son birkaç ay kala yapma bu işi. Şimdiden yap. Bak düşünsene 10 tane geometri TYT'de, 10 tane de AYT'de var. Toplam kaç soru yaptı? 20 tane soru yaptı değil mi? Az soru mu 20 soru? Çok soru. Gerçekten çok soru. Yani 20'yi, 30'u pardon, 30'u 15'i topladım. Buraya 45'i getirdim ben sana. 45, 45, 90'ı bulmuşuzdur. Ne veriyor? A üssü K eşittir. Şurası. 2 kök 2. Sen 45, 45, 90'ı bilmen lazım. Neydi? 45, 45, 90 özelliği 1, 1 kök 2 değil mi? 90'ın karşısı kök 2 kat. 2 kök 2 burasıysa 2 kök 2 de buradan buraya kadardır. Ve bunlardan bir tanesinin kök 2 katı da buraya gelir. Yani 2 kök 2'nin kök 2 katı. Kök 2 çarpı kök 2 2 yapar. 2 çarpı 2 de 4 yapar. Şöyle şurada göstereyim. Çarpı kök 2. Burası 2, burası 4. 4'ümüzü yazdık. Hocam bu 4'ü ben ne yapacağım? O 4'ü buradan al. A'dan C'ye kadar. Bu pozisyondaki 4'e yerleştir. Bak çok güzel bir geçiş. Burada buldun, buraya koy. 90'ın karşısı 4, 30'un karşısı yarısı 2, bu kadar. Ne sordu? CH sordu. Kaç geldi? 2 geldi. Ne yapacaksın? 2'yi işaretleyeceksin. Soru tamamdır diyeceksin. Testimiz 8 tane sorudan oluşuyor. 7 numaralı sorusuna geldik. Evet, Rize tabelasına geldik. Yanılmıyorsam Raşit Hocam Rizeliydi ya. Yanlış olmasın yazarlarımızdan. Kulaklarını çınlatayım buradan. Evet. Rize tabelası gösterilmiş. Bir şeye dikkat etmek lazım arkadaşım. Bak bu C köşesi tam burası. Yani tabelanın ucu, ayağın olduğu yer değil, baskı hatası falan değil. Dikkat et buraya. Yani şuradan şuraya kadar A'dan C'ye kadardır. Yani 160 orasıdır. Buna dikkat et. 160 burası. Hop, tabela devrildi. 160 nereye düştü? Yine A'dan C'ye kadar olan bu mesafeye düştü. Diyor ki sana B'den C üssüne 200'dür. Neresi orası? Şekil 2. B'den C üssüne kadar. Şöyle bir 200'ümüz gelmiştir. 160'ı ve 200 gören öğrenci Pisagor yapsa burayı bulur. Ama yapmayacak tabii ki de, değil mi? Şöyle diyecek. 1, 160, 1 de 200 var bende diyecek. Birer sıfır silse çok güzel. 12, 16, 20 üçgeni. Yani 3, 4, 5'in katı gelmiştir. Şurası 12 olmuştur. O halde 12, 16, 20 ise bu bir sıfır aldıysa, bu bir sıfır alsa bu da alır. 120 de burasıdır. Hop şuraya 120. AB arası burası da 120.
Buraya kadar tertemiz geldi soru. Çok güzel gitti. Şimdi küçük bir sorunumuz var. Dikkat ediyorsun, dinliyorsun değil mi bak? Buraya kadar geldin güzel ama buradan sonrası çok önemli. Bu A'dan aşağı inen yüksekliğe ihtiyacın var. Bak ne diyor? Tabela üzerindeki A noktasının yerden yüksekliği kırılmadan sonra ne kadar azalmıştır? Şimdi sen kırılmadan sonraki azalmayı bilmek istiyorsan eğer önce bunun mesafesini bileceksin. Sallıyorum. Burayı 15 buldun diyelim. Sallıyorum. Kötü salladım. Daha büyük çıkacak tabii, çok büyük çıkacak. Bu sayıya göre 15 gelmiş olsa. Bu A'nın yerden yüksekliği ilk şekilde kaç? 120. İkinci de 15 gelirse 120'den 15'i çıkarırsın, o kadar azaldı dersin. Yani senin bunu bilmeye gerekiyor. Bunu bilmeye ihtiyacın var. Tamam, H dedim ve arayışa geçeceğim. Şimdi bu kim? Bu bir dik üçgen. Doğru mu arkadaşım? Dik üçgen. Önceki testlerde denk geldiysen eğer ben dik üçgende dikten inen yüksekliğin en kolay nasıl bulunacağını anlattım. Şimdi tekrar söylüyorum, duymadıysan görmediysen diye. Bir dik üçgende yüksekliği bulmanın en hızlı, en pratik yolu Öklit değil. Alan. Üçgenin alanından faydalanacağız. Bütün dik üçgenlerin alanlarını bulurken birbirine dik olan iki tane kenarını çarparsan, ikiye bölersen alan bulursun. Üçgenin alanı bu. E hocam alanın h'la ne alakası var? Şöyle bir alakası var. Aynı üçgenin alanını taban çarpı yükseklik bölü 2 ile de bulacağım sana. Gösteriyorum. Taban çarpı yükseklik bölü 2. Evet, buradan da bulabilirim. Aynı alanı bulacağım için birbirine eşitliyorum. 200 çarpı h bölü 2. Bak bunu yaz kafana. Bu çok lazım olacak sana. İleride dörtgenlerde, analitikte her yerde işine yarayacak bu senin. Bir dik üçgenin yüksekliği nasıl bulunuyormuş? Kudret Hocan söyledi sana. Alandan bulunuyormuş. 2 0 bundan attım, 2 0 bundan attım. Bölü ikisini bölü ikisiyle çarpıştırdım, yolladım. Evet. Şimdi de 2 sayısı kaldı sadece. Burada 2'nin ve h'ın dışında hiçbir şey kalmadı. 16'yı 2'ye böl 8. 12 kaldı sadece. Eşittir. Şu 2'yi de buradaki 16 ile sadeleştirmiştim. Sadece h kaldı. 8 kere 12 96 gelmiştir. Ha, h kaç? 96. Şimdi zurnanın zırt dediği yere, zort dediği yere geldin. 120 var, 96 var. Sana diyor ki kaç santim azaldı? Sen de 120'den 96'yı çıkardın. 24'lük azalma olmuştur dedin ve soruyu terk ettin. Güzel bir soruydu. Öklit'te de bulabilirsin. Sorun yok o yüksekliği ama ben alan öneriyorum. Her zaman alan kolaydır. Diyor ki duvar üzerine devrilmiş aydınlatma direği 60 derece döndürüldü. Bak şimdi bu döndürülmeyi bir anlayalım. Şekil 1'de diyor. Şekil 1 neresi burası? Bu direk şuradaki pozisyondaymış bak. Aşağıdaki pozisyonda. Yani buradaki pozisyondayken 60 derece devrilmiş. Gel devirelim 60 derece. Önce direğin görselini bir seninle tekrardan bir göstereyim şöyle. Bu direk böyleydi. Devrilme işlemi şöyle gerçekleşti. 60 derecelik devrilme işte böyle gösterilir öğrenci. Sen bu 60'ı böyle kullanacaksın. Evet, dik durumdaydı en başta değil mi? Yere dik konumdaydı. Tamam. O zaman şöyle 30.
Bakayım doğru mu yaptım? Aydınlatma direği A noktası üzerine 60 derece döndürerek şekilde konu. Ha, tam tersi ama olsun, bir şey değişmedi. Şöyle tam tersi. Yani bu yatmış pozisyondaymış ya. Bunu kaldırmak için 60 derecelik döndürüyormuş. Yani ters yönünü söylemişim sadece. Dik konuma gelmek için 60 derece dönüyormuş. Yine burası 60 oldu. Buraya yine 30 kalmış oldu değil mi? Şimdi bu 30'u nasıl kullanacaksın? Sakinleşiyorum. Sakinleşiyorum. Burada şuna dikkat edecek öğrenci. Bu sayı 40 kök 3. Bunu kullanman için bir üçgene ihtiyacın var. Yani bu 40 kök 3'ü sahiplendirmen lazım. Bir üçgen bunu sahiplenmeli. Bir üçgen bunu sahiplenirse her şeyi yapar bu. Mesela üçgenden kastım şu olabilir. 1. Şu olabilir. 2. Bak bu çok güzel durdu. Niye? Yere paralel sonuçta duvarımız bu şekilde. 30'u yöndeşten hop çıkar buraya. 30, 90, 60. Mis gibi oldu. Her şey çatır çatır gelecek. Sen 30, 60, 90'ı bilmen lazım değil mi? 30'u ne görüyor? 40 kök 3. 40 kök 3 sayısının kök 3 katını al. 60'ın karşısına geçelim. Hadi kök 3 çarpı kök 3 3. 3 kere 4 12'den 120. 60'ın karşısı 120. Şuraya kadar. Şöyle. Evet, 240'ın 120'si yazıldıysa geriye 120'si kalmıştır. Ne yapalım? Şöyle renk verelim şuraya. 1, 120 geldi. Burası 120 oldu. 240'tan geriye 120 gitti. 120 kaldı. Şimdi ne istiyor benden? İndim aşağıya. Her şeyi buldum. C üssünün duvara uzaklığı. C üssü noktası neresi? Gel burası. Hop, duvara uzaklığı. Şu kadarlık mesafe istiyor. Duvara ilk dokunduğu yer burası sonuçta. Sen burayı arıyorsun değil mi? Hemen söyleyeyim sana. Eğer burayı bilirsen, şu mesafeyi. Burayı bilirsen bunun tamamı, direğin tamamı zaten belli. Bak burada belli. Kaç burası? 240. Bu 240 ise aynı direk, aynı uzunluk yukarıya doğru kaldırılıp bu şekilde tutturulduğunda da sonuçta bunun boyu değişmeyecek. 240 olarak kalacaktır. Şimdi 240'ın ne kadarı buradadır? Bunu söyleyebilmem için benim tabii ki de alt tarafını bilmem lazım. Burayı bilmem lazım değil mi? Burayı bilip 240'tan çıkaracağım. Nereden bileceğim? Bunu bilmen demek, bunu bilmen demektir arkadaşım. Şunu bileceksin. Bu da aynısıdır. Bak buradan buraya geçeceksin. Muhteşem. Şimdi 30, 90, 60. 90'ın karşısı 120 ise 30'un karşısı onun yarısıdır. 60 santim olur. 90'da 120, 30'da yarısı 60. Peki o 60 santimse bu da 60 santim. Şimdi bu 60'ı tutuyorum. Ver dikkatini. Bak buraya 60'ı al, aşağıya indir. Tamam, 60 buradaymış. O halde 240'tan 60'lık mesafe buradaysa geriye kalan 180'lik mesafe yukarıya doğru olmalıdır. Soru işareti attığım yer kaç çıktı? 180 çıktı. Cevap ne oldu? E oldu. Bu son soru muydu? Öyleydi. O zaman ne yapıyoruz? Başka soru ve testlerde görüşmek üzere. Hoşça kal.